Merhabalar, ben Bebe Konfor'dan Melek. Umarım iyisinizdir. Sizlere en son evde beşiğimizi tanıtmıştık. Bugün yeni gözdemiz olan ve diğer bütün beşiklerimizden farklı olan Aden Bebek Beşiğimizi tanıtacağız. Üstelik bir de sürprizi var. Hadi inceleyelim. Aden Bebek Beşiğimizi incelemeye geçmeden hemen önce ufak bir detaya yer vermek istiyorum. Ürünlerimiz 2 yıl garantilidir. İzmir'de üretici firmayız. Üretici firma olduğumuz için de parça garantisi veriyoruz. Ayrıca tüm ürünlerimiz kayın ağacından üretilmiştir. Aden Bebek Beşiğimizin özelliklerine gelecek olursak ilk önce uzunluk ölçü olarak bahsedelim. Dış uzunluğu 124, en olarak da 68, fakat siz bunu 60'a 120 düşünebilirsiniz. Çünkü içerisine gönderdiğimiz yatak 60'a 120 uyumlu. Ürünün iki kademesi mevcut. Şu andaki derinliği 51, fakat diğer kademesini aldığınızda 30 santim oluyor derinliği. Sizler hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Üründe bahsetmem gereken bir diğer konu da ürünümüz sabit bir beşiktir, sallanmıyor. Fakat sizlere şöyle bir parantez açabilirim. İlla sallamak istiyorsanız eğer sayfamıza göz atabilirsiniz, sitemize göz atabilirsiniz. Bebekonfor.com'a. Orada Roye Hamak Beşik veya Bebekonfor Hamak Beşik var. Onlardan yardım alabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü kolik bebeklerimiz için de sallanmayı açıkçası huy edinen bebeklerimiz için de çok uygun. Onun haricinde sizlere aktarmak istediğim bir konu daha var. Hatta bu beşiğin sürprizi. Çünkü bütün beşiklerimizden ayıran bir özelliği var. Bu şekilde alt açma yaptık. Buradan demir bir aparatla sabit. Buradan da yine kayın ağacından üretilmiş bir aparatı var. Kumaşımızın içerisine de kontrplak yerleştirmiş bulunuyoruz. Siz yastığını, minderini buraya koyup alt açma olarak kullanabilirsiniz. Sağlık sorunlarınıza çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü bebeğinizin altını yerde almak yerine ayakta aldığınız zaman daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. En azından sizi ilk aylarda çok fazla kurtaracak. Ürünü kullanmak istemediğiniz zaman buradan çıkarıp bu şekilde yana alabilirsiniz. Hatta bu görüntüyü istemezseniz, ürünün burasını kapatmak istemiyorsanız da buradaki demir aparatları sökerek tamamen iptal edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben şimdi bunu tekrar takmayayım çünkü beşiğimiz anne yanı da olabiliyor. Şimdi onu göstereyim size. Bebek beşiğimiz nasıl anne yanı olabiliyor? Bir de ona bakalım isterseniz. Burada iki adet topuzumuz mevcut. Bu iki adet topuzu çıkardığımız zaman ürün anne yanı kullanımı olabiliyor. Gelin birlikte bir açalım.
Ürünü anne yanı kullanım için topuzlarını çıkardık. Topuzları çıkardıktan sonra bakın bu şekilde korkuluğu indirdiğinizde tamamıyla anne yanı olabiliyor. Bunu yatağınıza yanaştırabilirsiniz. Fakat bu korkuluk böyle mi kalacak? Tabii ki de hayır. Çünkü biz bayanların gözüne bazen batabiliyor. İki taraflı menteşemiz var. Ürünü hafif bir şekilde yönüne doğru çıkardığımızda korkuluktan tamamen kurtulmuş oluyoruz. Bir de onu deneyelim. Bakın şimdi menteşesinden nasıl ayıracağım. Bu şekilde tutuyorum. Sadece ufak bir şekilde çıkardım ve ürünün korkuluğu elimde. Anne yanı Aden bebek beşiğimiz şu an tamamen hazır. Korkuluğunu da çıkardık, kenara koyduk. Bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum ki bence bu özellik bütün annelerin kurtarıcısı olacak. Alt tarafta sizlerin de gördüğü üzere bir tane çekmece rafımız var. Nasıl çekmece rafımız? Derinliği 25 santim, kademeye göre de artabilir, bunu belirteyim. Uzunluğu da 60 santim. Yani çok fazla bebeğinizin bezini, ıslak mendilini, kıyafetlerini, battaniyesini, yastığını alabilecek şekilde işinize yarayacak bir raf. Üstelik mıknatıslı, yani bu şekilde bakın tek bir parmağınızla geri yerine yerleştiriyorsunuz. Bakın bu şekilde derinliği oldukça fazla. Çok da işinize yarayacağını düşünüyorum. Bence hayatınızı kurtaracak. Gelelim en son vedalaşma kısmına. Bebek beşiğimizin özet ve hikayesi bu kadar. Fakat bir dipnot geçmek gerekirse bizler cibinlik aparatı da gönderiyoruz. Cibinlik aparatını yerleştireceğimiz deliklerimiz burada mevcut. İsteğe bağlı takabilirsiniz. Onun haricinde nacizane fikirlerimi söylemeden videomu kapatamıyorum. Ürünü kullandıktan sonra başka şekilde kullanmayı düşünürseniz ne yapabilirsiniz? Ürünü divan şeklinde kullanabilirsiniz. Yani divan koltuğu olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde korkuluğu çıkarın, yastıklarla döşeyin. Yine yatağa kullanın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir tanıtımda, başka bir beşikle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.